Dünya çirkef, düzen bozuk. Geldiğin neye yarar ki? Sonu ağlamaktır, yazık. Güldüğün neye yarar ki? Geleceksin, gideceksin. Tükenecek, biteceksin. Akıbet kaybedeceksin. Bulduğun neye yarar ki? Ha ahiret, ha burası. Bir nefeslik yol arası. Miras kalacak mirası. Böldüğün neye yarar ki? Mal alırsın, mülk alırsın. Saat, çizme, kürk alırsın. Bir gün çırçıplak kalırsın. Aldığın neye yarar ki? Hesabın, kitabın derin. Çoktur icadın, eserin. Yoksa Rabbinden, yoksa Rabbinden haberin, bildiğin neye yarar ki? Hani nerede şükür, sabır? İman taklit, amel cıbır, haram kefen, nursuz kabir. Öldüğün neye yarar ki? Öldüğün neye yarar ki?